Başlayalım. Buyurun hocam.
Öncelikle oyuncularımı kutluyorum. Çok keyifli, çok güzel bir oyun vardı sahada. Tabii ilk 20 dakikayı çıkmamız lazım. İlk 20 dakika istediğimiz oyunu oynamadık ama ondan sonra geri düşmemize rağmen sonucu aldık. İkinci yarı müthiş bir oyun vardı. İkinci yarı çok iyi bir oyun vardı. Tabii bunu sahada yapan oyuncu grubu. Gireniyle çıkanıyla hepsini tebrik ediyorum. Özellikle milli takım arasından sonra hücum opsiyonları olarak istediğimiz o hücum opsiyonları da sahada göstermemiz, yansıtmamız, yani antrenmanda yaptığımız sahada uygulamamız beni daha da memnun etti. Ama hiçbir zaman konsantrasyonu da elden bırakmamak lazım. Çünkü futbol çok farklı bir oyun. Oyundan düştüğünüz zaman, konsantrasyonunuz kaybolduğu zaman daha farklı sonuçlara gidiyor. Ama her şeye rağmen gerçekten çok güzel, çok keyifli, hak ettiğimiz galibiyeti aldık.
Sorumuz var mı arkadaşlar?
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkürler.